Evet, ölülere bir de dua etmek değil mi? Dua etmemiz de lazım. Allah'ımız Kur'an-ı Azimuşşan'ında bunun misallerini veriyor. Haşr suresi onuncu ayette Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ. Ensardan, muhacirden sonra bir grup müminler geldi ki yekulun, onlar şöyle diyorlar. Rabbena gfir lena. Ey Rabbimiz bizi mağfiret et. Ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Bizden önce imanla ölmüş kardeşlerimizi de mağfiret et. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ve ya Rabbi iman eden kardeşlerimize karşı kalbimizde hiçbir kin bırakma. Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rabbi şüphesiz sen raufsun, müminlere çok şefkatlisin. Rahimun, mümin kullarına çok merhametlisin. Bak ne diyorlar? Ya Rabbi bizi bir de bizden önce geçmiş Müslüman kardeşlerimizi mağfiret et. Demek ki bak ölülere dua etmek var. E şimdi dua var, Kur'an yok. Ya Kur'an niye olmasın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir kabristandan geçiyordu. Baktı iki tane kabir var orada. Dedi ki bu kardeşleriniz kabir azabı görüyorlar. Ama çok da büyük, sizin çok büyük görmediğiniz şeylerden. Efendimiz bir hurma dalı aldı, ikiye böldü. Birini birine, birini birine dikti. Bunlar yeşil kaldığı müddetçe azaplarını hafifletecek dedi. Ne azaplarını hafifletiyor? Dal parçası. Ya dal parçası ölüye fayda veriyor da benim okuduğum Kur'an mı fayda etmeyecek? Ölülere Kur'an okunur. Bu hususta pek çok hadis-i şerifler de var zaten. Ha işte zayıfmış, şuymuş. Ya bütün mezheplerimiz ölülere okunan Kur'an'ın sevabının ulaşacağını kabul ediyor. Bir Şafii mezhebinde biraz ihtilaf var. İmam-ı Şafii Hazretleri işte ulaşmaz diyor. Ama diyor kabirde okursan o da ulaşır diyor. Yani işte orada okuyorsun, o da duymuş oluyor. Yani ehli sünnette bir ihtilaf var ama cumhura göre okunan Kur'an'ın sevabı ölülere ulaşır. O yüzden okuyacağız, sevdiklerimize bağışlayacağız. Kavga sebebi değil. Ben inanmıyorum ulaşacağına. Tamam canım, sana okumayı veririz yani, sıkıntı yok. Ama biz inanıyoruz ki okuduğumuz Kur'an'ın sevabı ölmüşlerimize ulaşır. Elhamdülillah.